Çift taraflı pamuklu nevresim seti sepette yüzde seksen indirimi ile çift kişilik fiyatı dokuz yüz elli dokuz, tek kişilik fiyatı sadece altı yüz yetmiş dokuz T L. Çok amaçlı yatak örtüsü takımı sepette yüzde seksen indirimi ile sadece beş yüz otuz dokuz T L. Bir diğer ürünümüz ise çakıl taşı çarşaf sepette yüzde seksen üç indirimi ile bin dokuz yüz doksan dokuz T L yerine sadece dört yüz kırk dokuz T L. Düz, pamuklu, beyaz çarşaf üç bin yüz doksan dokuz T L yerine sadece beş yüz elli dokuz T L. English Home'dan pamuklu nevresim seti sepette yüzde seksen indirimi ile çift kişilik fiyatı dokuz yüz yetmiş dört, tek kişilik fiyatı sadece altı yüz otuz dokuz T L. Tek kişilik antrasit pamuklu battaniye sepette yüzde seksen üç indirimi ile iki bin dokuz yüz doksan dokuz T L yerine sadece beş yüz elli dokuz T L. English Home'dan bir diğer ürünümüz ise giyilebilir battaniye. Sepette yüzde yetmiş dokuz indirimi ile bin dokuz yüz doksan dokuz T L yerine sadece dört yüz on dokuz T L. Çift kişilik beyaz yatak koruyucusu sepette yüzde yetmiş dokuz indirimi ile bin üç yüz doksan dokuz T L yerine sadece üç yüz dokuz T L. Çift kişilik beyaz pamuklu saten çarşaf sepette yüzde yetmiş dokuz indirimi ile üç bin yüz doksan dokuz T L yerine sadece altı yüz yetmiş dokuz T L. Sepette yüzde yetmiş dokuz indirimi ile tek kişilik lastikli çarşaf takımı mavi rengi ile bin beş yüz doksan dokuz T L yerine üç yüz elli dokuz T L. Seledon rengi ise bin beş yüz doksan dokuz T L yerine sadece üç yüz otuz dokuz T L. Lila, krem, açık mavi renkleri ile çift kişilik yastık kılıfı elli çarpı yetmiş santim, sepette yüzde yetmiş dokuz indirimi ile altı yüz doksan dokuz T L yerine sadece yüz kırk dokuz T L. English Home'dan koyu mavi, bej ve beyaz pamuklu banyo havlusu sepette yüzde yetmiş yedi indirimi ile bin yüz doksan dokuz T L yerine sadece iki yüz yetmiş dokuz T L. dört bölmeli plastik kahvaltılık sepette yüzde yetmiş dokuz indirimi ile sadece iki yüz altmış dokuz T L. Yedili bereket fili sepette yüzde yetmiş dokuz indirimi ile sadece kırk dokuz doksan dokuz T L. Krem renginde kaydırmaz tepsi sepette yüzde yetmiş dokuz indirimi ile sadece iki yüz dokuz T L. bir nokta bir litrelik sos tenceresi sepette yüzde seksen bir indirimi ile sadece beş yüz on dokuz T L ve bir nokta altı litrelik sos tenceresi sepette yüzde yetmiş sekiz indirimi ile sadece altı yüz yirmi dokuz T L. Sepette yüzde yetmiş dokuz indirimi ile altı kişilik porselen kahvaltı takımı beş bin dokuz yüz doksan dokuz T L yerine sadece bin iki yüz altmış dokuz T L ve altılı seramik pasta tabağı sadece beş yüz dokuz T L. Ve şimdi karşınızda üç al iki öde kampanyasıyla polyester mutfak önlüğü altmış beş çarpı yetmiş beş santim bin yedi yüz doksan dokuz T L yerine sadece dört yüz kırk dokuz nokta doksan dokuz T L.
üç al iki öde kampanyasında olan bir diğer ürün ise kahve fincan takımı. Sepette yüzde yetmiş beş indirimi ile bin yedi yüz on dokuz T L yerine sadece dört yüz yirmi dokuz nokta doksan dokuz T L. iki yüz milimlik çubuklu oda kokusu sepette yüzde seksen üç indirimi ile bin altı yüz elli dokuz T L yerine sadece iki yüz seksen dokuz T L. Örgü akrilik turuncu puf sepette yüzde yetmiş beş indirimi ile iki bin dokuz yüz doksan dokuz T L yerine sadece yedi yüz kırk dokuz T L. Sepette yüzde seksen üç indirimi ile üç parçalık cam su takımı bin yedi yüz doksan dokuz T L yerine sadece üç yüz dokuz T L.